Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 Sürekli para çekiliyor Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7000 lira Kira bugün TikTok'a giriyor TikTok'a giriyor Anneler babalar uyarıyorum yani 7000 lira çekiliyor 950, 950, 950, 950, 950 Sürekli para çekiliyor Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7000 lira Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. <laughs> 950 950 950 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Hira <laughs> bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum. Yani 7 bin lira çekiliyor. çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7000 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. A -a -a -a. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yani bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7000 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. A -a -a. Yani Bakın. Yani 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor, TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum, hani bin lira çekiliyor. <laughs> 950, 950, 950, 950 para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la. 7 bin lira. Hira bugün TikTok'a giriyor, TikTok'a giriyor. <laughs> Anneler babalar uyarıyorum, hani bin lira çekiliyor. A -a. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. A -a -a -a. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay 7 bin lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikTok'la 7 bin lira.